Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Evet, bu görmüş olduğunuz kolay mı kolay, güzel mi güzel modeli detaylı bir şekilde videosunu sizler için hazırladım. Ne örmek istiyorsanız onu örebilirsiniz. Her örgünüze yakışabilecek bir model. Yapımı da bir o kadar kolay. Orta kalınlıkta ipim dört milim tığımla başlıyorum. Küçük bir model başlayacağım sizler için modelin anlaşılması açısından. on üç santim kadar zincir çekiyorum. Toplamda on altı, iki de artı on sekiz zincirle başlıyorum. Her zincire ikili trabzan yapacağım. Dilerseniz lastik modelinin üzerine bu modeli uygulayabilirsiniz. Hırkalar, yelekler yapacaksanız bereler, lastik modelinin üzerine çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Dilerseniz battaniye modelleri, yelekler, hırkalar, ne örmek istiyorsanız. Evet, her zincire ikili trabzanımın sonuna geldim. Bir tane zincir, her trabzanın tepesine sık iğne. Eğer örgüde kullandığınız ip ince ise sık iğnelerinizi ilmek alarak yapın. İpiniz böyle orta kalınlıktaysa normal sık iğne ile devam edebilirsiniz. Yoksa tekli trabzan. Sık iğnelerinizi ilmek alarak dolgun durar hem ipiniz ince ise. Bu şekil devam ediyoruz. İki zincir ve döndürdük örgümüzü. Devam ediyoruz. İlmek aldık. İlk baştaki sık iğnenin tepesine ikili trabzan. İlmek alıyoruz. Tepesine yaptığımız değil, diğerini önden alarak üçte çıkıyoruz. İlmek aldık. Arkasındaki sık iğneyi boş bırakıp diğerine ikili trabzan. İlmek aldık. Altındakini boş bırakıp diğerine üçte çıkıyoruz. Tepelere yaptığımız trabzanları ikide, alt taraftan yaptıklarımızı üçte.
Önden alarak yaptığımız trabzanların arka tarafındaki sık iğneleri boş bırakmayı unutmayın. Bakın şimdi önden aldım. üçte çıktım. Arkasındaki sık iğne boş. Tepesi. Hemen yanındaki tepeye ikide çıktım. İlmek aldım. Önden alarak devam ediyorum. Önden alarak yaptığım üçlü trabzanların aralarında birer tane trabzan boş bırakıyorum. Tepelere ikili yaptığım için. Bakın arkalarda birer tane tepe boş. Onların ön taraflarında üçlü trabzanlarım var. Evet, şimdi önden aldım. Üçte çıkıyorum. İlmek aldım. Yandaki tepeye ikide. İlmek aldım. Önden üçte çıkıyorum. Önden alıp yaptığım trabzanların arkalarında birer tane sık iğne tepesi boş bırakıyorum. Sayımız eksilmiş olmuyor. Evet, sona da bir ikili trabzan yapıp devam edelim. Bir zincir. Birinci sıramız bitti. Modelimiz bu kadar kolay. Evet, şimdi devam ediyoruz. Her tepeye bir sık iğne. Modelimizin ön yüzünde trabzanlar, ters tarafından gelirken sık iğne. Evet, kesmeden devam edeceğim. Modelim küçük bir model. on altı zincirli. O yüzden kısaltmama gerek yok. Evet, sona geldim. İki zincir dönüyorum. Şimdi bu sırada modelimizin tamamı ortaya çıkacak. Bundan sonra her yapacağımız sıra tekrar olacak. İkide yaptığım bir önceki ikili trabzanlarıma önden alarak üçte çıktım. Üçlü yaptıklarımı bir önceki sırada tepelerine ikili trabzan. İlmek aldım. Bir alttaki sırada ikili trabzana şu şekil belli oluyor zaten. Üçte çıkıyorum. Yani ilmekleri değiştirmiş oldum. Pirinç modeli gibi. Üçlü trabzanların tepelerine ikili trabzan. İkili trabzanları bu sırada önden alarak üçte çıkıyorum.
Bakın üçlü tepesine ikili yapıyoruz. İlmek aldık. Arada kalan belli oluyor. Onu da önden alarak üçte çıkıyoruz. Şimdi ikili trabzan. Üçte çıktığım trabzanların arkasında yine sık iğne tepesi bırakmayı unutmayalım. İlmek aldım. Şimdi önden alarak üçte çıkıyorum. Tepeye ikili trabzan, ilmek aldım. İkili trabzana üçlü trabzan yapıyorum. Üçlünün tepesine ikili trabzan, ilmek aldım. Üçte trabzan yapıyorum. Evet, üçte çıktım. Şimdi ilmek aldım. Bitiş yerine ikili trabzanım var. Evet, modelim bundan sonra hep aynı gidecek. Şimdi bu sırada sık iğne. İkilileri, ikide çıktığım trabzanları bir sonraki sırada önden alarak üçte çıkıyorum. Bir önceki sırada üçlü yaptığım trabzanların tepesine de ikili trabzan yapıyorum. İnşallah anlaşılmıştır. Devam edelim. Evet, şunlara şimdi önden alarak üçlü trabzan yapacağım. Şunların tepelerine de ikili trabzan. Böyle küçük bir parçada başlayabilirsiniz. Örgüye yeni başlayacak olanlar. İkili trabzanla başladım. Şimdi önden alıyorum. Üçte çıkıyorum. Üçlü trabzanın tam üstüne gelecek yere ikili trabzan. İlmek aldım. Üçte çıktım. Önden alarak yaptığım trabzanları üçte çıkıyorum. Tepelere yaptıklarımı ikide. Önden aldım. bir, iki, üç. İlmek aldım. Üçlünün tepesine ikili trabzan. Evet, görmüş olduğunuz gibi kolay bir model.
Önden aldım, üçte çıktım. İlmek aldım. İkili trabzan. Zaten ilmekler örerken kendini belli ediyor. Önden alacaklarınız bir önceki yaptığımız ikili trabzanlar geride duruyor. Üçlü trabzanlarda belli oluyor. Onların da tepelerine ikili yaparak sıramızı bitirdik. Şimdi bu sırada sık iğne. Bakın araları boş. Üçlü yaptığım trabzanların arkalarındaki sık iğne tepeleri boş. Modelimin tersindeyim. Sık iğne ile diğer başa kadar geleceğim. Evet, başa kadar geldim. Devam ediyorum. Burada tekrarlayalım modeli videoyu bitirmeden önce. Önden aldım. üçte çıktım. Yandakinin üçlü trabzanın tepesine ikili trabzan. Bir önceki sırada yaptığım ikiliyi önden alarak üçlü trabzan yapıyorum. Bir ikili trabzan, bir üçlü trabzan. Üçlü trabzanları önden alarak ikili trabzanları tepelere batarak. Evet hanımlar, kolay bir model. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Önden aldım. üçte. Bu modelden yakın bir zamanda bere öreceğim. İnşallah videosunu hazırlarım. Sizler de benimle beraber örebilirsiniz. Her sıra kendini tekrarlayan bir model. Sadece yer değişikliğiyle. Üçlünün tepesine ikili, ikiliye de önden alarak üçlü trabzan. Bir zincir. Şimdi sık iğne gidip modeli bitireceğim. Evet, gördüğünüz gibi çok da güzel duruyor.
Benim için bu kadar yeterli büyüklüğü. Biliyorsunuz uzun zamandır on üçe on üç böyle parçalar örüyorum hırka yapmak için. Sizler için de her renge değişik bir model hazırlamaya çalışıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Evet, görmüş olduğunuz gibi sizler de deneyin.